Aa, senin küpelerin çok güzelmiş.
Senin denmez, sizin denir. Sizin küpeleriniz ne güzelmiş.
Sizin küpeleriniz çok güzelmiş.
Aferin.
Aman da benim güzel kuzum uyanmış mı? Oy kurban oldum. Hadi şimdi elini yüzünü yıka, sonra da kahvaltıya. Sabah demedim, karanlık demedim. Sana o sevdiğin böreği yaptım.
Yaşasın.
Hadi ama önce elini yüzünü yıkamaya.
Ay, evin içinde koşulmaz.
Tamam hanımım.
Hanımım, siz kahvaltıda bir şey ister misiniz?
Yok, çocuğa yumurta yap.
Olur.
Bugün ona torunum olduğunu söyleyeceğim.
Hanımım.